Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Lider Fonlar serisinde bu ay portföyde nasıl bir değişiklik yaptım, bu husustan bahsedeceğim ve arkasından fonları biraz daha yakından incelemiş oluruz. Bu videonun biraz sohbet tadında olmasını istiyorum. Sizler de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Böylelikle büyük bir destekte bulunmuş oluyorsunuz kanala. Şöyle bakalım, portföyümde ekstra fonlar %15 oranındaydı. Bunun %5'ini hisse senedi fonlarına çektim. Burada hemen aşağıda geçen ayki tercihimi burada görüyorsunuz. Burada hisse senedi Borsa İstanbul %10 miktardaydı. Bunu %15'e çekmiş oldum. Şöyle hızlıca bir baktığımda tabloya en ciddi yükselenler ve düşenler diye bir bakalım. Burada gümüş fonunun ciddi bir düşüş sergilediğini görüyorsunuz. YZG birçok yine gümüş fonları çıktı. Ama tabii ki emtiadaki ciddi düşüşte performansları birbirlerine yakın olacak. Burada düşüşü görünmekte. Sadece 6 aylıkta %4'lük bir kazançlılıkta olduğu görülüyor. Şöyle tekniğine de baktığımız zaman önemli bir destek seviyesinden geri dönüş yaptığını düşünüyorum ve daha sonrasında bir tekrar atağa kalkabileceğini düşünüyorum. Bugün %4 küsürlük bir zararı var gümüş fonunun. Ben emtialara güveniyorum. Emtialarda şöyle altına da bir baktığımız zaman aynı bakın destek seviyesinden yine altında da hareketlilik olduğunu, buradan tepki tekrar yaşadığını görüyoruz. Buradan sonra bir toparlama evresi olabilir. Portföyde de ağırlıklı olarak %40 oranında çok ciddi etki eden bölüm altın arkadaşlar. 3 aydır falan %40 oranında altın yer alıyor. Performansı da zayıf kaldığı için portföyde çok pozitif bir ilerleyiş olmuyor. En azından negatifte bir durum çok olmamakta. Ortalama daha koruyucu bir ilerleyiş söz konusu. Burada ziraat portföyü görüyorsunuz. 16'lık orana sahip portföyde. Hemen Yapı Kredi altın fonu %14'lük. Sonra da FIBA. Yani portföyün çok ağırlıklı bölümü şu anda altın fonu üzerinde ilerliyor. Altın fonlarındaki durum şöyle: ziraat portföyü için eksi 1,79, Yapı Kredi altın eksi 1,98 ve Garanti altın fonu yine eksi 1,79'luk bir performansla zarar bölümü bu noktada var. Hisse senetlerinde güzel bir performans yer alıyor. Osmanlı portföy %5,81'lik gayet güzel bir performans sergilemiş durumda. Şöyle bir daha yakından bakalım. Yıllıkta ise %99,5'luk Gayet ciddi bir performansı var. Tacirler de toparlamaya başlıyor. Tacirler 3 aydır aşağı yukarı zarar yazıyordu. Değişken fonunda daha ciddi düşüşler vardı. Burada da toparlanma evresi var. Ben de hisse senedi ağırlığını arttırdım. Geçen ay bankacılık buraya eklemiştim hisse senedi fonunu, iş portföyün. Oradan da güzel bir performans geldi. %4,48'lik. Çünkü şöyle hemen bir bakalım bankacılık fonunun durumuna. Şöyle endeksler X Bank'a bakalım. X Bank'ta durumlar nasıl? Burada hemen burada hareketli ortalamasının üzerine atmış bir rally görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Borsamızda da zaten durum gayet hoş görülmekte. Buradaki yükselen trendine tekrar oturduğu borsamız şu anda gayet trend aşamasında. Şöyle hemen sizlere bir de yükselen Fibonacci durumunda süreç nasıl? Şöyle baktığımızda hedefler içinde aşağı yukarı ilk etapta 1648'ler, daha sonrasında ise 1748'ler gibi bir seviyeler gelebilir. Bunları da şöyle işaretlemek istiyorum. Yani buradaki atakla beraber bu hedef seviyelerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Borsamızın çok uzun bir süre içerisinde değil, yani bir atak döneminde bu değerlerin gelebileceğini düşünmekteyim. Şu anda portföyümde çok ağırlıklı değil altına olan güvenimden dolayı. Eğer ki borsadaki ralliler kalıcı olmaya devam ederse altında bir miktar buraya geçiş yaparım ama şu anda bu oranı korumaya gayret ediyorum. Yabancı fonlarda ise performanslar, Amerika yabancı hisse senedi fonu 0,77'lik bir performans sergiledi. Şöyle hemen bir açalım AFA'yı. Arkasından da burada Yapı Kredi yabancı teknoloji sektörü hisse senedi fonunda ise gayet güzel %2,35'lik bir performans var. En güzel performans buradan geldi. Ak Portföy yeni teknoloji yabancı hisse senedi fonu 3. sırada, bu eksi 1,26'lık bir performansı var. Buradan bir zarar yazdı. Şöyle bakalım performanslarına. Yıllıkta %61 gibi bir performansı var Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu'nun. Yaya şöyle bir bakmak istiyorum. Yayda ise %58,5 gibi bir performans yer alıyor. Hemen en güçlü performans aslında 5 yıllıkta Ak Portföy Yeni Teknolojiler Fonu'ndadır. Şöyle baktığımızda 5 yıllık performansına hızlıca bir açılırsa göstermek istiyorum.
Evet, 629 gibi %629 gibi 5 yıllıkta çok ciddi bir performansı var. Yeni teknolojiler fonunun ak portföyün. Tabii ki geçmiş geleceğe direkt etki eder gibi düşünmenin bir anlamı yok ama bu şirketin yine karlılığı, burada performansı da gayet yine yerinde görülmekte. Bu yüzden portföyde tutmaya gayret ediyorum. Şöyle hemen yabancı borsalara şöyle bir bakmak istiyorum. Hemen şuradan Dow Jones'a bir bakalım. Trendinde devam ediyor. Gayet güzel bir trendi var. Bulutun üzerinde hareket eden, destek alan, yine yoluna bulutla beraber devam eden. DAX'a da bakalım. DAX'a da yine aynı şekilde gayet yolunda bir trend izliyor. Bir al sinyali daha yolunda ilerliyor. Bu noktada da umarım altında bir atak dönemi başlar. Altın ağırlıklı çünkü. Ne kadar bunlar hoş olsa da asıl etkinin geleceğini düşündüğüm altın. Burada da bir omuz, baş, omuz, yani bir ters obo formasyonu oluşursa burada da bir rally bekliyorum. Gram altın TL kurunda. Evet arkadaşlar, bu şekilde portföyde önemli bir değişiklik pek yok. Performansta kafa kafaya durumda. Umarım faydalı videolar oluyordur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. En büyük destek bu oluyor. Ayrıca kanala katılan, destekte bulunan arkadaşlar da birçok tablodan da yararlanabiliyorsunuz. Yine borsa analizleri, birçok hisse senedini buradan inceleyip yine orta vadeli portföy takibini yapabiliyorsunuz. Ayrıca Top 10x10 serisini, değer yatırımını takibini yine burada da günlükte pozitif trenddeki şirketlerin an ve an mum takibini yapmaktayım. Yine temettü skorları video serisine, sektörün efendileri ve endeksin yıldızları tablolarına, bedelli sermaye arttırım analizlerine, hemen yan tarafında hazır tablolara, kendi tablolarınızı buradan şekillendirebilirsiniz. Kendilerine birer kopyalarını alabiliyorsunuz. Kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimlerine ulaşabiliyorsunuz. Sizlerin destekleri de bu noktada kanala güç katmaktadır. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.